Merhabalar dostlar. beş dakikalık videomda arkadaşlar şimdi üç tane değerlendirme takılan hisseden bahsedeceğim. Bunlar orta vadeli yükselme potansiyeli olan hisseler. Bunlardan ilki arkadaşlar Avot Kurutulmuş Gıda ve Tarım Ürünleri A Ş. Peki Avot'ta dikkatimizi çeken ne var arkadaşlar? Hemen şöyle bir bakalım. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar şurada dikkatimizi çeken unsuru zaten az çok görmüşsünüzdür veya tahmin etmişsinizdir. Şimdi arkadaşlar burada çanak bir muhabbeti var. Çanağımızın tepe noktası yedi nokta sıfır dört ve hedef şu andaki baktığımız zaman üç nokta yirmi. Yaklaşık olarak arkadaşlar iki kata yakın, hatta iki kattan fazla bir potansiyel mevcut şu aşamada. Çanağın sol tarafına bakarsak ki çanağın sol tarafı da iki bin yirminin onuncu ayına ait. Peki çanağı tamamladıktan sonra ne olabilir arkadaşlar? Hedeflediği nokta Fibonacci için baktığımız zaman on nokta elli yedi ve daha sonra arkadaşlar on altı nokta yirmi yedi olarak karşımıza çıkıyor. Her halükarda arkadaşlar şurası yaklaşık altı veya beş kat civarında. Şurası da arkadaşlar üç kat civarında gözüküyor. İlk seviye olarak ve ikinci seviye olarak. Yani potansiyel arkadaşlar altı kata yakın bir potansiyeli, beş buçuk civarında bir potansiyeli var gözüküyor. Oldukça yüksek potansiyel. Bu Fibonacci, Fibonacci açısından arkadaşlar. Bir de ikinci kısma bakalım. İkinci kısım ise arkadaşlar çanağın tepe ile dip noktası arasına baktığımız zaman bu da yedi ile arkadaşlar bir nokta üç, beş nokta yedi, bu da on iki buçuk gibi bir rakama tekabül ediyor arkadaşlar. on iki buçukta normalde dört katı, bakın çanakla çanak boyu kadar yükselebileceğini tahmin edersek eğer bu da arkadaşlar on iki buçuğa falan tekabül edecek bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Peki yeterli mi? Çanak ve Fibonacci seviyesi bizi cezbetmesi için tabii ki yeterli değil. Aradığımız ne arkadaşlar? Aradığımız bizim şu. Şuradaki arkadaşlar şuradaki bir hacim yığıntısını görüyorsunuz. Çanağın arkadaşlar sol tarafında özellikle şu dip kısmına yakın bölgesine baktığımız zaman düşük hacim var arkadaşlar. Buralarda beş milyon lotlar civarında gezinirken bir anda hacimde ciddi bir artış olmaya başlamış ve baktığımız zaman şu etapta kaçta kırk iki milyon arkadaşlar on günlük hacim ortalaması. Bu da bizi oldukça cezbeden bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar Avo'da baktığımız zaman şu anda alınabilecek yerde mi? Açıkçası arkadaşlar şöyle diyeyim ben size. Yani elimde nakit olsa arkadaşlar alma ihtimalim olan bir yer ama nasıl böyle langırt diye üç nokta yirmiden girer miyim? Girmem arkadaşlar. üç nokta yirmiden alırsam kafadan atıyorum. Nakitim yok, onu da söyleyeyim. Elimde de değil. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Elimde sadece E plus var. Arkadaşlar üç nokta yirmiden aşağıda yüzde on aşağı düşerse tekrar alırım. Tekrar alırım arkadaşlar. Neticede arkadaşlar şu anda hacimsel olarak baktığımız zaman zaten yükselme potansiyeline sahip olarak gözüküyor. Ve oldukça mükemmel rakamlara gelme ihtimali var ki arkadaşlar tabii bu yarından bugüne değil arkadaşlar, orta vadeli bir durum olarak bahsediyorum. Yani sıfır ile bir yılı şöyle diyelim, hemen anlatalım. Burası tepe noktasına baktığımız zaman iki bin yirminin onuncu ayı. Dip noktasının arkadaşlar tam bu bölgede olduğunu düşünürsek, şu dibin bu olduğunu düşünürsek iki bin yirmi ikinin ikinci ayı yaklaşık olarak on dört ay var. Buna baktığımız zaman iki bin yirmi üçün büyük ihtimalle Nisan'da veya Mayıs'ında şöyle tam ortasına bir daha bakalım, on dört ay olarak diyelim, bir daha bakalım arkadaşlar, yanlış yapmayalım. iki ay buradan, üç ay da buradan, beş ay, on beş, on yedi ay yapar. on yedi ay arkadaşlar üzerine koyduğumuz zaman e, iki bin yirmi üçün evet baktığımız zaman iki bin yirmi üçün Mayıs'ına kadar arkadaşlar hedeflediği bölge büyük ihtimal çanağı tamamlama bölgesi olma ihtimali oldukça yüksek gözüküyor.
Bu da aklımızın köşesinde bulunsun diyelim. Diğer bir hissemize bakalım arkadaşlar. Avod dışında neyimiz var? Petrokent arkadaşlar. Hemen Petrokent'e bakalım. Petrokent arkadaşlar aslında içinde büyük potansiyel barındırıyor ama tabi burada bedelli bedelsiz yapar mı yapmaz mı ileriki dönemde bunları da artık göz önünde bulundurmak lazım. Şimdi Petrokent'te de arkadaşlar şöyle diyelim. Şimdi e, tepe noktasının sekiz yüz seksen üç olduğunu, dip noktasının ise arkadaşlar yüz yirmi yedi nokta doksan dokuz olduğunu görürsek ki bu yüz yirmi yedi nokta doksan dokuz arkadaşlar şuralarda hemen hemen denk gelen yani yüz otuz buçukta diyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar olduğunu düşünürsek ve hacmin de özellikle sağ tarafa bakın şu düşüş bölgesinin hacmi arkadaşlar oldukça düşük. Yani şöyle elli günlük hacimden bakarsak daha da net bunu söyleyebiliriz. Hemen şöyle elli günlük hacimle söyleyelim. elli günlük hacme bakarsak arkadaşlar şu dip nokta, hatta şuradan başlayalım. elli iki bin not arkadaşlar, yüz dört bin not, baktığımızda iki yüz iki bin not sağ tarafa doğru yükseliyor arkadaşlar. iki yüz yirmi iki bin not, iki yüz elli bin, iki yüz bin not, yüz yetmiş altı bin not, yüz otuz dokuz bin not ve iki yüz on sekiz bin not arkadaşlar. Bakın şu bölgede düşüşten kaynaklanan bir hacim yığıntısı var ama sağ tarafta alımdan kaynaklanan bir hacim yığıntısı var. Bu da arkadaşlar bizim için olumlu olabileceğini düşündüğüm bir bölge. Peki potansiyeli ne? Hacim tek başına tabii yeterli değil. Aslında en önemli faktör hacim ama tek başına yeterli değil. Potansiyel olarak baktığımız zaman şu andaki değeri yüz kırk dokuz ve tepe noktası sekiz yüz seksen üç, yaklaşık olarak da beş kat civarında bir rakam gibi gözüküyor. altı kat diyeceğim ama dokuz yüz yapıyor da altı kat diyelim arkadaşlar, sadece çanağı tamamlamak için. Peki çanağı tamamladıktan sonra yukarı doğru potansiyeli baktığımız zaman en üstte baktığımız zaman yaklaşık yirmi kata yakın bir tekabül, hatta yirmi değil on beş kat civarında bir tekabül eden bir durum var. Ve o bin üç yüz elli seviyesine göre baktığımız zaman da yaklaşık olarak da on veya dokuz kat seviyesinde bir görüntü olarak karşımızda gözüküyor. Durum bu arkadaşlar. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Peki bunlar çanak oluşumu, daha çanağın arkadaşlar dibini şu anda tamamlamış olduğunu düşünerek söylüyorum bunları. Ve çanağın üst tarafı, hedefler zaten burada baktığımız zaman hedefler gerçek. Yani burada bir değişim olmaz ama çanağın dibinin bu olduğunu düşündüğümüz sürece hacimde sağ tarafa doğru yığıntı bir hacim olarak biraz daha artmaya başlarsa o zaman işimiz kolaylaşır diye düşünüyorum. Ve gelelim diğer bir hissemize arkadaşlar. Diğer bir hissemizde Fade arkadaşlar. Fade'de bir bakalım nedir ne değildir diye. Fade arkadaşlar genel görüntü bu şekilde bakalım. Şimdi Fade'ye baktığımız zaman arkadaşlar şurada güzel bir görüntü var. Şu andaki değeri kaç? on bir yirmi. Peki hedeflediği bölge ne? yirmi nokta yetmiş. Yani yaklaşık olarak da yüzde seksen gibi bir potansiyeli mevcut gibi gözüküyor. otuza arkadaşlar yaklaşık üç kat var. E, Fibonacci'nin bir altmış bir seviyesine. kırk beşe de arkadaşlar yaklaşık dört kat var gözüküyor potansiyel olarak. Bunlar bizim göz önünde bulundurduğumuz şey. Yani tek başına ne yetmiyor? Çanak olması tek başına kesinlikle yetmiyor. Baktığımız zaman arkadaşlar evet yukarı yönlü bir hareket var. Şu anda alınır mı arkadaşlar? Şu anda açıkçası yani alınabilirse benim nakdim yok, elimde de yok. Onu tekrar tekrar üzerine basıyorum. Bir önceki hissede de aynısını söyledim. Şu anda arkadaşlar alınıp alınmayacak konusundaki fikir sizin ama kendi açımdan konuşayım. Şimdi kademeli alım diye bir şey var arkadaşlar. Şimdi bakın şurada destek olarak çıkan siyah trend çizgimiz var. Bu siyah trend çizgisinden itibaren arkadaşlar bu zaten hani şöyle diyeyim ben size arkadaşlar. Bu bugünden yarın olacak bir durum değil. Bu orta vadeli bir plandır. Yani olması gereken bir durum diye düşünüyorum orta vadede. Dibin bu olduğunu düşünün, burası olduğunu düşündüğümden dolayı arkadaşlar simetrik olduğunu düşünürsek iki bin yirmi Temmuz ayına arkadaşlar şu orta vadenin tam ortasına baktığımız zaman iki bin yirmi ikinin Mayıs ayına arkadaşlar yaklaşık on ay var gibi gözüküyor burada. Bir on ay daha koyduğumuz zaman arkadaşlar üzerine Şubat veya Mart gibi arkadaşlar e, gelmesi muhtemeldir diye düşünüyorum arkadaşlar. Olup olmayacağı tabii ki hacime ve tahtacılara bağlı. Bana bağlı olan bir durum değil. Ama görüntü bu şekilde arkadaşlar çanağı tamamlama gayreti içerisinde gözüküyormuş gibi duruyor. Hedeflediği bölgeleri de söyledik. Hedeflediği bölgeleri zaten üst tarafta görüyorsunuz dediğimiz gibi. Şimdi e, baktığımız zaman arkadaşlar hacim ne? Hacime de hemen söyleyelim. Şimdi düşerken arkadaşlar hacimde bir yoğunluk oluşmuş ve baktığımız zaman dipte tam dip bölgesinde arkadaşlar hacimde bir düşüş var ki bu elli günlük ortalama. Şöyle bakalım, burada mesela iki milyon lot civarında bir hacim varken şu anda baktığımız bölge itibariyle beş milyon lotluk bir elli günlük ortalamaya sahip gözüküyor. Dediğimiz gibi arkadaşlar burada hani alım yapılabilecek olursa nereden alınabilir? Siyah trend noktasına yakın bölgelerden alınabilir. Diğer indikatörler de incelenir. Yani aşağı doğru gelme ihtimali olan yerlere bakma ihtimali olma ihtimali var mıdır? Bunu da değerlendirmek de lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani şu anda görüntüye baktığımız zaman açıkçası hani zaman içerisinde toparlar veya toparlamaz ama yani şu anda hissenin alınma ihtimali e, olunabilecek hisselerden bir tanesi. Şimdi bu videodan da toplam üç tane tanıttık arkadaşlar. Bugün tanıttığımız kaç tane oldu? iki, dört, beş, altı, yedi. yedi tane arkadaşlar farklı değerlendirme sonucu yakaladığımız hisse var. Ee, artık bunları kendiniz de incelersiniz. Eğer ki olumlu olup olmadığında kendiniz karar verirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.